Hazar Ergüçlü, 1 Ocak 1994 Lefkoşa, Kıbrıs'ta doğan Türk asıllı Kıbrıslı bir oyuncudur. Türk dizisi Medcezir'de, 2013-2015, Melek karakterini canlandırarak ün kazandı. 1.68 m boyunda ve ince yapılı olan Ergüçlü'nün çarpıcı koyu kahverengi gözleri ve siyah saçları vardır. New York Film Akademisi'nde oyunculuk eğitimi aldıktan sonra Doğu Akdeniz Üniversitesi'nde İngiliz Dili ve Edebiyatı bölümünü tamamladı. Yakın aile bağlarına sahip olmasına rağmen özel hayatını gizli tutmayı tercih eder. Kariyeri boyunca Toz Bezi, 2015 ve Ayla, Savaşın Kızı, 2017 gibi eleştirmenlerce beğenilen filmlerde rol aldı. Net serveti kesin olarak açıklanmasa da, başarılı oyunculuk kariyeri ve reklam anlaşmalarıyla sağlam bir mali duruma sahip olduğu tahmin ediliyor. Hazar Ergüçlü, Türkiye'nin eğlence sektöründe saygın ve etkili bir figür olmayı sürdürüyor.